Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok enerjik, çok hızlı bir şey yapmayacağız. Tam tersi birazcık yavaşlayacağız. Birazcık rahatlayıp stretch ve açıcı hareketler yapacağız. Nereye açacağız? Kalçaları ve özellikle arka bacakları, yani hamstringleri açacak bir seri gelecek. Bazen hareket ederken güç kadar esneklikle önemli diyoruz ve benim bacaklarım uzamıyor, ben böyle oturamıyorum gibi yorumlar gelebiliyor. İşte bu seri size göre. Hazırsak birlikte başlıyoruz. Nefes alıyorum, kollar yukarı doğru uzuyor ve nefes verirken bir suya balıklama dalıyor gibi boyun omurlarımdan itibaren her omuru tek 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 aşağı bırakıyorum. Gidebildiğin yere kadar git aşağıya. Al bir nefes vererek bel omurları, sırt omurları, boyun ve baş ve kollar yukarı. Tekrar al bir nefes ve verirken boyun, sırt, bel, bırak iyice başının ağırlığını ve omuzlarını yere. Ve al nefes verirken tek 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 her omuru üst üste diz. Ve kollar yukarı uzanıyor. Son bir kez nefes ver. Aşağıya doğru in, in, in. Ve ayak bileklerin olabilir, dizlerinin altı olabilir. Nereye kadar erişebiliyorsan oradan tut ve geriye doğru oturur gibi bük dizlerini. Ve ver nefes, düzelt. Düzeltirken sanki bacakların arasından arkaya doğru bakıyorsun ve bütün vücut ağırlığını bırakıyorsun yere. Ve ver nefes, kalça havaya, baş yere, eller omuzlar yere. Son bir kez. Ve geldim. Ve burada dizleri bük. 4 adımda plank pozisyonuna geliyorum. Bacaklar gergin, ellerle omuzlar hizalı ve buradan aşağı bakan köpek. Up stretch. İt ellerinle yere ve topuklarını da yere doğru it. Kalça tavana. Ve tekrar plank. Ve tekrar aşağı bakan köpek. Ve burada biraz yürüyeceğim. Bir sağ, bir sol. Topuğu yere doğru itebildiğim kadar itiyorum. Ellerimle yeri itmeye devam ediyorum. Ve burada tekrar aşağı bakan köpekte kalıyorum. Ve kalçayı öne doğru yuvarlayarak yuvarlak bir sırtla öne gelip göğsü karşıya doğru açıyorum. Eğer yapabiliyorsan ayaklarını da üstünü koyabilirsin. Ve sonra ayakların tekrar tak, kalçadan itibaren geriye doğru gel. Sanki bir su dalgası gibi. Öne doğru yuvarlak sırt. Sonra ekstansiyon ve sonra kalçadan itibaren geri gel ve uzan. Son bir kez.
İyice yukarı uza ve sonra geriye doğru toparlandım. Ve sağ dizi kendime doğru çekip sağ bacağı tavana doğru açıyorum. Ve dizi büküyorum. İyice kalçayı yana doğru açıyorum. İki leğen kemiği gelebildiği kadar üst üste. Dizi al, yere koymadan iki elin arasına ayağı koydum. Arkadaki bacak gergin, dengeyi bul. Kendini iyi hissediyorsan elleri dizin üstüne koy ve yukarı doğru uzamaya devam et. Kalçayı öne doğru yaslıyorum. Öne doğru ağırlığını vermeye devam et. Arkadaki bacağının içini hissedeceksin. Hip fleksörün oradan geçiyor ve dizi olduğu yere koydum. Öne doğru yaslanmaya devam ediyorum kalçamla. Ve sonra arkadaki bacakla aynı eli al, tavana doğru kaldır. Eğer burada çok rahatsan göğsü de tavana doğru döndür. Hala kalçam öne yaslanmaya devam ediyor. Nefes al ver. Ve oradaki gerginliğe alışmaya çalış. Limitlerini çok zorlama. Ve geldim. Elleri koydum. Geriye doğru oturdum. Ve öne doğru tekrar yaslandım. Geriye doğru oturduğumda ayağı flex yapıyorum. Öne doğru geldiğimde iyice kalçayı yaslıyorum. Ayağı flex yaptığımda mümkün olduğunca beli düzeltmeye çalışıyorum. Sırtı daha düz tutmaya çalışıyorum. İki tane daha. Ve son bir tane geldim. Burada iki eli ayağın iç tarafına alacağım. Ayağı biraz matın dışına doğru koyuyorum. Eğer burada rahatsam dirseklerime iniyorum. Hala rahatsam ayağın biraz dış kenarına basıp içi kaldırıyorum. Burada biraz nefes alıp verip bekle. Ve içteki eli dizin içine koyuyorum. Çok büyük oranda bir itiş değil, biraz bir itiş çekiş hissi, bir direnç hissi ve göğsü tavana döndürebildiğim kadar döndürüyorum. Ve tekrar ortaya geldim. Buradan ellerin üzerine kalktım. Ve dizi yere koydum, parmakları tak ve aşağı bakan köpek. Burada tekrar bir walking, yani yürüyüş. Her dizi büküşte diğer ayağı, topuğunu iyice it yere doğru.
Ve geldim. Şimdi sol dizi çek ve yukarı doğru aç bacağı, açabildiğin kadar aç ve bük dizi. İki leğen kemiğin yine aynı çizgide. Vücudum tamamen dönmüyor. Kalçayı döndürmeye çalışıyorum. Ve gel, dizi bük, yere koymadan ayak iki elin arasına. Dengeyi bul, arka bacak düz. Yerleş iyice. Ellerle dizin üstüne gel ve yukarı doğru uza. Dengeni bul, kasıkları yere bırak. Fakat başımın üstünden yukarı uzamaya devam et. Dizi olduğu yere indirdim ve kalçayla öne yaslanmaya devam ediyorum. Yine arkadaki bacakla aynı eli al, yukarı doğru uza ve burada rahatsan göğsü de tavana döndür. Kalçayı yaslamaya devam et öne. Birkaç nefes daha kal. Ve yavaşça gel. Parmaklarını koy yere. Öndeki bacağı düzelt ve ayağı kendine doğru çek. Ve öne doğru yine kalçayı yasla. Şimdi biraz daha dinamik. Hop ve hop. Biraz öne ve geriye giderken beli düzeltmeye çalış. Bacağın arka kısmını, hamstringlerin gerildiğini hissedeceksin. İki tane daha. Ve hissede hissede yap. Hiçbir şey hissetmeden öne arkaya sallanmak değil. Çek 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 iyice parmakları ve bileği. Ve hadi bir tane daha yapalım. Geldim. Elleri ayağın iç tarafını al. Ayağı biraz matın dışına doğru kaydır. Hala kalçam öne yaslanmaya devam ediyor. Ve eğer rahatsan yine dirseklerin üzerine gelebilirsin. Ve hala rahatsan ayağın dış kısmına basıp içi biraz kaldırabilirsin. Dizinin yana açılmasına izin ver. Ve içteki eli alıp dizine doğru minik bir direnç uygula ve dönebildiğin kadar döndür göğsünü tavana. Ve tekrar geldim, ayağı bas. Ellerin üzerine doğru çık. Ve al ayağı geriye, tak parmakları, tekrar aşağı bakan köpek. Ve burada yine yürüyorum.
Ve şimdi sağ dizi bük ve iki elin arasına al, dizi koy arkadaki ve pigeon. Öndeki bacağı büküyorum, arkadaki bacağı düzeltiyorum. Leğen kemiklerimin aynı hizada olmasına dikkat ederek ağırlığımı aşağı doğru bırakıyorum. Yani bir tarafa doğru oturmayacağım. Gidebildiğim kadar aşağı bırakacağım kendimi. Eğer zorsa ayağı biraz daha kendine doğru çek. Eğer zaten çok esneksen ayağı daha 90 derece civarında tut. Ve geldim. Rahat ettiğin yeri bul. Herkesin esnekliği farklı. Ve kalçadan içeri doğru böyle döner bir stretch hissi gelecek. Bırak ağırlığını. Ve burada çok rahatsan dirseklerini koy yere. Ve bunda da rahatım, gidebilirim daha diyorsan ileri doğru uzan ve koy kafanı dinlen. Nefes alıp vermeye devam. Ve yavaşça dirsekleri koy. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Eller kalçanın yanına. Omurga yukarı, göğüs tavana. Ağırlığım hala aşağı doğru gitmeye de devam ediyor. Ve yavaşça topla. Tekrar elleri koy, parmakları tak, aşağı bakan köpek. Ve buradan bu sefer sol bacağı al iki elin arasına. Dizi koy. Ve yine pigeon için aynı hizalanmalar geçerli olacak şekilde otur. Sağ ve sol tarafın esnekliği farklı olabilir. Benim öyle. Bu tarafım daha kapalı normalde. Ve rahatsan dirsekleri hemen koyup bekleyebilirsin. Değilsen ellerini koyabilirsin. Nefes al ver. Ve burada biraz alışmaya çalış. Nefeslerini kalçaya doğru gönder. Biraz rahatlatmaya çalış bedeni. O kasılmış kas katı halinden biraz zihni rahatlatarak kurtulmaya çalış. Yavaş yavaş alıştığını göreceksin. Stretching böyle bir şey. Yaptıkça alışıyorsun, yaptıkça açılıyorsun. Ve rahatsan yine elleri öne doğru uzat ve koy alnına. Geri gelirken dirsekleri tekrar koy. Burada kalış sürelerini istediğin gibi arttırabilirsin ama çok kısa olmasın. Belirli bir süre sonra vücut alışmaya başlıyor çünkü. Ve elleri kalçanın yanına aldım. Kasıkları ve kalçayı yere bırakırken omurganın tepesinden yukarı doğru uza ve göğsü tavana çevir.
Ve gel, elleri koy, ayağa tak, diğer bacağı da koy. Aşağı bakan köpek ve bir kez daha yürüyorum. İlk yapışınla şu anki arasında bir fark var mı gözlemle. Şu an daha mı kolay, daha mı zor? Muhtemelen daha kolay. Bacakların daha bir hafif hissediyor mu? Birazdan bakacağız. Ve bük dizlerini koy yere ve çocuk pozuna doğru otur. Kolları da al. Eller ayakların yanına, omuzlar yere bırak. Nefes al ver. Ve yukarı doğru kalkıyorum ve bitiriyoruz. Bugün hep birlikte böyle güzel güzel açıldık. Stretching'imizi yaptık, rahatladık. Stretching böyle bir şey. Yaptıkça açıldığımız için bu videoyu tekrarlayabilirsiniz. Egzersizinizin sonuna ekleyebilirsiniz ve böylece ilerlemeyi gözlemleyebilirsiniz. Kanalıma eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene basın ve paylaşın. Bir sonraki bölümde neler olacak neler. Görüşmek üzere o zaman. Öpüyorum. Hoşça kalın.